Herkese merhaba, ben Saadet Yalvaç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçtiğimiz videoda hazırlamış olduğumuz temel beden kalıbına uygun bir kol kalıbı çizeceğiz. Kol kalıbını çizmeden önce şunu söylemem gerekiyor. Bu temel beden kalıbına göre biraz daha teferruatlı. Ancak bu sizin gözünüzü korkutmasın. Burada sadece yaptığımız şey 4 işlem. Elinize bir hesap makinesi alıp burada yaptığım işlemleri siz de sırasıyla tek tek yaparsanız doğru sonucu elde edeceksiniz. Yani korkmanızı gerektirebilecek hiçbir şey yok. Hiç de zor değil aslında. Sadece ilk izlediğiniz zaman karmaşık geliyor. Bunun için de benim size tavsiyem bu videoyu birkaç kez izlemeniz. İlk başta hiçbir şey yapmadan baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Daha sonra ikinci izleyişinizde isterseniz hani bir kağıt kalem alın, siz de benimle beraber aynı şekilde hesaplamaları yapıp videoyu duraklata duraklata izleyin ki daha net anlaşılsın. Öncelikle yapmamız gereken bir dikdörtgen çizmek olacak. Dikdörtgenimizin uzun kenarı bizim kol boyumuz. Kısa kenarı da pazı genişliğimize bolluk payı vererek bulmuş olacağız. Sırada düz boy ipliğini bulmak var. Düz boy ipliğini çizerken de şöyle uzunlamasına tam iki eşit parçaya bölecek şekilde düz bir çizgi çizeceğiz. Bunun için kısa kenarların orta noktalarını bulacağım ve bu işaretleri birleştireceğim. Düz boy ipimizi de bu şekilde çizdikten sonra kol tepe yüksekliğini ayarlayabilmek için çizmiş olduğumuz temel beden kalıbımıza ihtiyacımız var. Yani kalıbımı şöyle koyalım. Burada bizim için gerekli olan ölçü kol evi dik ölçüsü. Kol evi dik ölçüsü nedir? Şöyle söyleyelim. Şu kol evimizin bitmiş olduğu noktadan göğüs hattımıza paralel bir çizgi çiziyoruz. Düz bir çizgi çiziyoruz. Ve şu ön kol evinin omuz bitiş noktasından bu çizgiyi ölçüyoruz dik bir şekilde. Hemen ölçelim. Şöyle bakıyorum. Şurası 17,5. Bu 17,5 santimi 5'e bölüp 4 ile çarpacağız. Çıkan sonuçta bizim kol tepe yüksekliğimiz olmuş olacak. Hemen şöyle hesap makinesiyle bu işlemi yapalım. 17,5 bölü 5 diyorum. 3,5 çarpı 4 diyorum ve 14. Çıkan sonuç bizim kol tepe yüksekliğimiz olmuş oluyor. Hemen şuradan 14 santim işaretliyorum. Şimdi bu 14 santimden işaretlemiş olduğum noktaları birleştiriyorum ve burası benim pazı hattım olmuş oluyor.
Ardından pazı hattımızı 8'e böleceğiz ve yarım santim ekleyip düz boy ipimizin sağına ve soluna işaretler alacağız. Burada bizim pazı hattımızın ölçüsü neydi? Pazı ölçümüze 7 santim bolluk payı vererek bulduğumuz ölçüydü. Benim pazı ölçüm 25, 7 santim de bolluk payı verdim. Toplamda 32 santim benim pazı hattımın ölçüsü. Şimdi bu 32 santimi öncelikle 8'e böleceğim. 32 bölü 8 diyorum. 4. Artı yarım santim daha ekliyorum. 0,5 eşittir 4,5. Yani düz boy ipimin sağına ve soluna 4,5 santim işaretliyorum. Daha sonra ön ve arka kol evinin derinliklerini çizerken bize yardımcı olacak noktaları belirleyeceğiz. Hazır kalıplarda da fark etmişsinizdir. Ön kol evinin derinliği arka kol evine göre daha fazladır. Bunun için ön ve arka kol evi için uygulayacağımız formüller farklı olacak. Arka kol evi için alacağımız işareti pazı hattını 16'ya bölerek bulacağız. Hemen bölelim. Pazı hattımız 32 santimde. 32 bölü 16 diyorum. Ve sonuç 2 çıkıyor. Buradan 2 santimden işaretliyorum. Ön kol evi için yardımcı noktamızı bulurken de pazı hattımızı 8'e bölüp yarım santim çıkartıyoruz. Pazı hattımızı bölü 8 diyoruz. Eşittir 4 yapıyor. 4'ten de yarım santim çıkartıyoruz. Eksi 0,5 diyoruz. 3,5. Buradan da 3,5 santim işaretliyoruz. Şimdi bu noktalarla bu noktaları birleştiriyoruz. Daha sonra bu iki çizgiyi 3 eşit parçaya bölüyoruz. İkisinin de uzunlukları farklı olduğu için ayrı ayrı ölçüp bölme işlemini yapacağız. Hemen ölçüyorum. Ön kol çizgim 16 santim. Hemen hesap makinesiyle yine hesaplıyorum. 16 bölü 3 diyorum. 5.3 oluyor. Hemen 5.3, 5.3, 5.3 olacak şekilde işaretliyorum.
Şimdi arka kol evi için çizmiş olduğum çizgiyi ölçüp 3'e böleceğim. Bakıyorum. Bu da 17 santim. Hemen 17 bölü 3 diyorum. Bu da 5.6 yapıyor. 5.6, 5.6, 5.6 olacak şekilde burayı da 3 eşit parçaya bölüyorum. Şimdi rigamızla kol evimizi çizeceğiz. Rigamı şöyle yerleştiriyorum. Düz devam ediyor. Daha sonra rigamı bu şekilde yerleştiriyorum. Aynı şekilde rigamı bu sefer döndürüyorum. Düz devam ediyor ve buradan da ön kol derinliğini çiziyorum. Kol evini de bu şekilde çizdikten sonra en zor kısım bitmiş oluyor. Bundan sonra kol ucunu ayarlayıp birleştirmek kalıyor. Şimdi kol ucumuzu nasıl ayarlıyoruz? Onu da gösterelim. Kol ucumuzu ayarlarken dikkat etmemiz gereken nokta şu. Elimizi şu şekilde yapıyoruz ve en geniş olan yerin ölçüsünü alıyoruz. Çünkü biz kolumuza giyerken ilk önce geçeceği nokta burası olduğundan dolayı daha dar yapma imkanımız yok. Mesela bileğe biraz bolluk payı verdiniz ama buradan küçükse, buranın ölçüsünden küçükse toplamda buradan geçmeyecektir ve sizin kol kalıbınız yanlış olacaktır. O nedenle en garanti olması açısından şuranın ölçüsünü alın ve onu buraya işaretleyin. Hemen alıyorum. Elimi böyle yaptım. Mezuramı bu şekilde tutuyorum. Bakıyorum ve 21 santim. 21 santime ben 2 santim de bolluk payı veriyorum. Yine hani daha rahat olması açısından. Ve 23 santim oluyor. 23 santimi şu düz boy ipinin sağına ve soluna eşit bir şekilde dağıtıyorum. Yani 23'ü 2'ye bölüyorum. 23 bölü 2 diyorum. 11,5. 11,5 buraya, 11,5 buraya olacak şekilde işaretliyorum. Ve şimdi de bu noktalarla buraları birleştiriyorum. Ve kol kalıbımız artık hazır. Şimdi son olarak önemli bir nokta daha var. Onu da söyleyeceğim ve videoyu bitireceğim. Biz kol kalıbına dikiş payı verirken etrafından birer santim dikiş payı veriyoruz. Ancak kol ucundan 2 santim dikiş payı vermemiz gerekiyor. Hemen onu bir işaretleyeyim.
Bu yeşil çizgileri dikiş payı olarak farz edelim. Ve bu kol kenarından çizdiğim dikiş paylarını bu şekilde dümdüz aşağı doğru devam ettirmiyorum. Neden? Çünkü biz bu dikiş payını, 2 santimlik dikiş payını yukarı doğru kıvırdığımızda burada kasma olacak. Neden? Çünkü böyle devam edince burası daha daralmış olacak. O nedenle yine mesela burası buranın simetriği olacağı için buradaki dikiş paylarını da şu şekilde yine açarak devam ettiriyorum. Yani şuradakinin simetriği olması gerekiyor burasının da. Aynı şekilde bu tarafı da öyle yapıyorum ve artık kol kalıbımız bu şekilde hazır olmuş oluyor. Son olarak kalıbımızın sağlamasını yapıyoruz. Çizmiş olduğumuz kol eğrilerini bedendeki kol eğrileriyle karşılaştırıyoruz. Eğer ki ölçüler birebir tutuyorsa herhangi bir sıkıntı yok. Ya da bizim burada çizmiş olduğumuz ölçüler bir yarım santim daha fazla olabilir. O da problem değil. Onu yedirme payı olarak düşünebilirsiniz. Eğer daha fazla çıkarsa o zaman da bu kavisleri biraz daha riga ile küçülterek kalıbınızı düzeltmiş olursunuz. Videonun başında da söylediğim gibi kol kalıbı çok daha teferruatlı bir kalıp. Daha anlaşılır ve net olması için tane tane yavaş yavaş konuşarak anlattım. Hatta yapmış olduğum en basit işlemleri dahi hesap makinesiyle burada karşınızda hesaplayarak işaretledim ve o şekilde çizimlerimi yaptım. Umarım anlaşılır ve faydalı olmuştur.
Formülleri daha net görebilmeniz ve ekran görüntüsü alabilmeniz için bu görselleri de buraya bırakıyorum. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, bu ölçüler kişiye göre değişen ölçülerdir. Bunu kesinlikle unutmayın.
Eğer videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.